Bu maddeyle nasıl tanıştın?
iki bin on sekizin sonlarında İstanbul'da tanıştım. Bir arkadaşın uzatmasıyla deneyim dedim, böyle dumanlı bir şeydi. Ben bu kadar hani o biraz masum gelmişti açıkçası. Sonuçta dumanlı bir şey olunca böyle nargile gibi. Böyle içtiğim ilk etapta müthiş bir enerji salgıladı. Ben İstanbul'dayım, koşarak turlarım yani. İstanbul'da koşarak turlarım. Bir de gereksiz bir mutluluk. Hani nedensiz bir mutluluk, öyle diyeyim sana. Dünya en mutlu insanısın ve bunun bir nedeni yok. Öyle diyeyim. Bir de dört gün hiç uyutmadı beni böyle. Dört gün böyle ya uyumak istiyorum.
İlk kullanımdan sonra mı dört yıl?
İlk gün, evet evet. Dört gün uyumadım ya, uyumak istiyorum, çok yorgunum ama uyuyamıyorum yani, gözlerim kapanmıyor.
Sadece bir kere kullandıktan sonra.
Evet evet, ilk kullanımda. Yani gözümü kapatıyorum, halüsinasyonlar görüyorum, bakıyorum ayağım patlamış, bakıyorum ayağım tekerlek tekerlek patlamış, onu tamir etmeye çalışıyorum. Kendimi robot olarak görüyorum, halüsinasyonlar. Ya artık böyle uyumak istiyorum, halüsinasyonlar görüyorum, artık intiharın eşiğine geldim yani. Dedim ben ne yapacağım?
Bu uzun süre kullanımdan sonra mı ilk kullanım?
İlk kullanım. Zaten bu halüsinasyonlar şeyden sonra başlıyor. İkinci günde. Uyuyamıyorsun ya, beden yorgun. Bu da seni böyle çok kötü etkiliyor. Ama ilk kırk sekiz saatteki enerji müthiş yani. Böyle bir dünya yok diyorsun.
Peki seni mesela o kullanıma sevk eden neydi ilk deneme? Deneme amaçlı mı kullandın yoksa
Arkadaşlar yanındaydım, kullandılar İstanbul'da. Ben de denedim yani. Ben de istedim. Hatta ilkin vermediler. Dedi sen kullan. Bir şey demiş olmaz dedim. Yani ben de deneyim dedim. Verdiler bana. Ben de denedim öyle.
kaç yaşındaydın o zaman?
iki bin on sekizin sonlarına doğru işte otuz bir yaşında falan. otuz yaşındaydım.
Kaç yıl kullandın sonrasında devam ettin mi?
altı yıl. O kafayı yaşamak istiyorsun. O kırk sekiz saatle yaşamak istiyorsun. Çünkü acayip böyle içtiğin zaman acayip böyle konuşmak istiyorsun. Bir dilin açılıyor. Bir mutlusun, mutluluğunu paylaşıyorsun. Sağ arıyorsun, sol arıyorsun. Bir enerji patlaması var. Eğlenmek istiyorsun klaplarda vesaire. Bir de artı cinsel isteği baya baya bir arttırıyor. Böyle pik yaptırıyor. Çok güzel kafası var yani, öyle diyeyim. İlk üç ay dört ay böyle müthiş bir şekilde ilerliyor. Hatta işinde performansını arttırıyor. Yani iş arkadaşların sana şey diyecek yani, sana ne oldu? on kişinin yaptığı işi sen yapıyorsun. Elde etmeye başladım, işimde çok iyi olmaya başladım. Bu üç ay dört ay sana yani hayatta yaşamayacağın zevki veriyor, keyfi veriyor, başarıları veriyor. Sonra dört aydan sonra artık şeye girmeye başlıyorsun. O mutluluk artık yavaş yavaş sona eriyor. Artık yerine bu sadece ihtiyaç haline geliyor. Hani kullanmak zorundasın. Artık mutluluk azalıyor hayatında, başarılar azalıyor, işini aksatmaya başlıyorsun. Bir sene sonunda artık şey oluyor, insanlarla ilgili problemler yaşamaya başlıyorsun. Küçük sorunları hemen büyütebiliyorsun. Kafada kurgular oluşturmaya başlıyorsun. Şüphecilik baya baya artıyor. İkinci seneye yakın artık şey yapıyorsun. Evdesin ya böyle dışarı çıkmak istemiyorsun zaten, az sosyalsın. Kalın perdeyi dahi çekiyorsun, gün ışığından dahi, güneşten dahi rahatsız oluyorsun. Böyle karanlıkta kalayım, karanlıkta kullanayım.
Yaşamında hangi değişimler yarattı o altı yıllık kullanım? Mesela ailende, günlük yaşamında, arkadaşlarınla ilişkilerinde olumsuz Ne yarattı?
Çok ciddi olumsuzluklar yarattı. Hani böyle çok basit iki cümleyle halledebileceğim konuları ben böyle direkt böyle kanlı bıçaklı durumuna kadar getiriyordum. Annem mesela bana sesleniyordu. Yani nedir ikide bir bana sesleniyorsun? Beni hiç rahat bırakmayacak mısın? Dışarıdayım. Normal bir anne yani arar çocuğum neredesin, ne zaman gelecek. Dışarı çıktığım zaman bile ya ben geldim kaç yaşına kadar halen beni arıyorsun. Sürekli böyle herkese karşı kırıcı olmaya başlıyorsun. Yani çok yani çevrede bir insan dahi kalmıyor ya. Çünkü hepsiyle problem yaşıyorsun. Değil çevrede işle ilgili yabancı biri seni arıyor. Abartma o adamla bile düşman oluyorsun. Çok basit bir nedenden dolayı ya. Evet, hiçbir şey önemsemiyorsun. İş için arıyorlar, çok önemli konular var. Seni arıyorlar. Sonra ararım diyorsun. Önemsemiyorsun. Gereksiz telefona böyle bağımlı oluyorsun. Seni aradığın yok abi. Böyle WhatsApp'a on defa girer çıkarsın. Instagram'a girer çıkarsın. Kimse bir şey de yazmaz. Yani oradan oraya, buradan buraya. Seni atar götürür yani.
Oranı şey arttırıyor mu şiddete eğilimi?
Tabii ki artırıyor.
Sen yaşadın mı böyle bir?
Yok, ben o konuda biraz uysalım o konuda. Ama şiddeti şöyle diyeyim. Şimdi değil, bunu beş yıl sonra bunu not alın. Cinayetlerin abartmıyorum yüzde seksenini bu madde oluşturacak. Kesinlikle. Bunu siz bunu not alın, bunu göreceksiniz. Şu anda öyle de çok böyle göz önünde bulundurmuyorlar.
Peki biraz temin etme meselesini konuş.
Oo çok kolay. Ben buradan ofise gidip sana on yerden alırım.
O kadar yaygın yani.
Tabii ki o kadar yani.
Ee, mesela ilişki nasıl kuruluyor? İlişki ağlarını biraz anlatabilir misin?
Şöyle diyeyim sana, bu metin önüne e, nasıl geçilebilir? Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Seks işini yapanlar, bakın en büyük yaygın yer orası. Bu eskortlar falan seks işi yapanlar var ya, en büyük yaygın yer orası. Sadece anladığım tane seks işçisi var. Abartma en az bin kişiyi düşürdü Diyarbakır'da. En az. Bu o bin kişiyle bir düşürdüğünü düşün. Virüs gibi yayılıyor. O bin kişi de iki bin kişiye yayılıyor. Anlatabiliyor muyum?
Mahallelerde bu işi yapanlar nasıl dağıtımını yapıyor? Biraz o ağ
Zaten mahallenin başına gittiği zaman çocuk direkt yanına geliyorsun.
Biliyorsun.
küçük çocuklar değil mi?
Evet.
dokuz on yaşındaki çocuk direkt. Abi birine mi baktın, bir şey mi arıyorsun?
Tipten mi anlıyorlar? Nasıl anlıyorlar mesela?
Hatta şöyle diyeyim sana. Bağlar sokaklarına girdin mi? Mesela örnek vereyim bu halimle. Bağlar sokağın bir köşeye gidin. Hemen anlıyorlar. Çocuklar abi yardımcı olalım, bir şey mi var diyor. Ha diyorsun lazım, şey arıyorum diyorsun. Beyaz mı? Evet. O eve gitsin. Evet evet. Ne lazım? Şey lazım. Ha lazım diyorsun. Zaten örnek vereyim ben Bağlar'da bu halimle bir köşede yabancı birinin gidip de beklemez yani. Siz bekler misiniz? Bağların bir köşesine gidip böyle. Zaten on dakika beklediğiniz zaman direkt biri gelirse sonra bir şey lazım.
O ağ çocuklar üzerinden yürütülüyor.
Çocuklar üzerinden yürütülüyor, evet.
Çocuklara veren kişilerle hiç temasınız oldu mu? Birebir torbacılarla.
Evet ihtiyacım var diyorsun. Bir boş ev gösterirler sana. Örneğin bu eskici olur, bu emlakçı olur, normal market olur. Abi marketin içine git, ne görecek? Gidiyorsun marketçi satıyor işini. Gidiyorsun emlakçı işini <laughs> iş yapıyor satıyor. Gidiyorsun eskici hurdacı var ya. Gidiyorsun hurdacı satıyor işini.
Peki bu trafiğin içerisinde mesela polis, jandarma var mı?
Satıcı duydum, polis de duydum, jandarma. Satıcı.
Onlar da satıyor bildiğini.
Satıyor tabii. Şu an zaten emniyetin içine girsinler, askerin içine girsinler, örnek alsınlar saç örneği, saç kılından. Abartmıyorum yüzde yirmisi kullanılır ya. Çok yaygınlaştı. Hiç bilmediğim böyle aileler kullanıyor. Ben tesettürlü bayan elinde çocuğuyla gelip madde aldığını gördüm.
Çok operasyon yapılıyor bu işte devlet operasyon yapıyor. Her gün Diyarbakır'da işte Bir uyuşturucu operasyonu yapıyor. Bunlar gerçekten e, sonuç alıyor mu?
Kesinlikle bir sonuç alalım. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Ben Lice'den bir kovanla gelsem Diyarbakır'a, uygulama varsa devlet isterse o kovanı bana sokturtmaz yani. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Ben tedirgin olurum. Bunlar kilolarca nasıl sokuyorlar onu anlamış değilim. Öne de geçemezler. Çünkü şöyle bir şey, niye geçemezler? Sen bu maddeyi kullandıktan sonra bir süre sonra satıcı konumuna giriyorsun zaten bulmak için, temin etmek için. Adam diyor ki yani beş gram satarım, iki gram da kendime. Artık para bulamıyor, mecbur satıcı konumuna düşüyor yani. Sen onun önüne geçemezsin. Zaten kullanıcıların çoğu işinden oluyor bir süre sonra. iki yıl sonra artık işinden oluyor. Sen bulamadıkça hırsızlık yaparsın, satıcı da olursun. Onun önüne geçemezsin. Bunların hepsi bir süre sonra artık satıcı. üç ay öncesine falan bir karar vermek zorundaydım. Çünkü maddi olarak çok zorlandım. Yani yol ayrımına geldim. Ya ben işime devam edeceğim ya da yani yeni bir sayfa açacağım, açacağım hayatıma dair. Kafada bitiyor her şey. Yok gideyim deme atayım, yok ilaç kullanayım. Onlar hiçbir çözüm değildir yani. Kafada bitirdin mi o yol ayrımında ben şey, yani yeni bir sayfa açtım, yeni işe başlayacağım dedim. Öyle devam ettim.
Parayı bulamadığın zaman ya da hiç bulamadığın bir zaman oldu mu? Diyelim hani ihtiyacın var, alman gerekiyor ama parayı bulamadın, paran yok. Bu seni neye sevk ediyordu?
Bu neye sevk ediyor musun? Normalde hiç yapmadığım şeydir. Birinin evine gidince şey yapmazsın böyle. Hani arayıp gidersin. Artık çat kapı diyorsun kullananların evine. Kapı açana kadar kapı çalıyorsun. O süreci tam gelmedim. Hani yoksa hırsızlık da yaptırır. Yani o uyuşturucu annenizin karnındaysa karnını yarar çıkarır içersiniz yani.
Bırakırken en çok ne zorladı seni? Biraz onu konuşmak istiyorum.
Ben dört gün beş gün uyudum sürekli. Çünkü güne başlamanız için onu almanız lazım. Yoksa yataktan çıkamazsınız. Dediğim her şey kafada bitiyor yani. Ben e, onu artık düşman ilan ettim yani. Bu benim hayatımı mahvediyor. Bu benim bitiriyor. Onu düşman ilan ettim dedim, her şey kafada bitiyor. Hiçbir destek de almadım yani, ne bir ilaç ne şey.
Destek almadın. Ya çok rehabilitasyon, amatemler, farklı farkındalık çalışmaları yürütülüyor bu mesele için ama sence bu meseleyle mücadele nasıl yürütülmesi gerekiyor? Önerilerin neler?
Devlet buna çok caydırıcı cezalar getirmeli. Sen satıcıyı alıyorsun, yedi yıl, sekiz yıl veriyorsun. Satıcı iki yıl kalmıyor, çıkıyor. İndirimdir, iyi haldir. iki yıl kalmıyor, çıkıyor. Zaten adam alışmış hazır paraya, yani kolay paraya alışmış. Adam yine yapıyor yani. Buna çok ağır yaptırımlar getirilmeli. Bir de artı ödül verilmeli ya. Devlet diyecek bana torbacı ihbar ettiğinde ben sana şu kadar ödül vereceğim. Cezalar çok caydırıcı olmalı. Hatta kullanıcı dahi devlet nasıl söylesem kitler falan çıkmış sanırım. Böyle madde kullananlar dahi çıkıyor. Yani gerekirse uygulamalarda onlar da çıkmalı yani. Polis nasıl kimlik soruyorsa bir de al diyecek. Tükürük salgını bir kullan diyecek. Anlatabiliyor muyum? Devlet onlara da hani örnek veriyorum kullanıcı olduğu çıkarsa bir yıl şeyden çıkmayacaksın. Rehabilitasyondan çıkmayacaksın. Örnek vereyim. Ona dahi yaptırımlar uygulanmalı yani.
Bağlar'ın bir sokağına o torbacının girmesini engellemek için ya da o torbacılara çocuklarının bulaşmaması için insanlar ne yapabilir? Yerel yönetimler bu kentin dinamiklerine dair bu madde meselesinden kişinin kendini kurtarması için nasıl bir şey desteğe ihtiyacı var?
Kişinin kesinlikle karar vermesi gerekiyor. Bu konuda devlet ikinci yılından sonra, üçüncü yılından sonra o bırakmak istiyor, arayışlara giriyor. Kendileri de fark ediyorlar zaten. Bu konuda devlet teşvikler vermeli mesela. Madde kullanıcılara örnek veriyorum ayrı bir iş imkanı sunmalı. Anlatabiliyor muyum?
Adam kendini mutsuz hissediyor, şey yapıyor, kendini maddeye vuruyor her konuda. Mesela bende de öyleydi. Moralim bozulduğu zaman direkt arayışa giriyordum, gidip madde kullanacağım diye. Çünkü kullandığın zaman her şeyi unutuyorsun. Bu dünyadan kopuyorsun yani. Devletin madde kullananlara karşı ekstradan teşvikler vermesi gerekiyor. Yani iş olanakları. Sen bir bağımlısın, bırakmaya karar vermek istiyorsan gel sana şöyle bir iş imkanı sunalım. Hani iş kurda onlara öncelik tanınmalı. Ben tanıştığım çoğu kişi mesela cezaevine girmiş daha önce madde satıcısı falan. Hiçbir kimse onu işe almıyor. O şey diye, sicili bozuk. Evet ben çok kişiyle tanıştım. Abi diyor kimse ben geçmişinde uyuşturucu şey var diyor. Adli sicil kaydını alıyorum götürüyor. Adam diyor bu adam uyuşturucu kullanmış beni işe almıyor. Şimdi sen böyle yapınca onu itiyorsun yani toplumda ötekileştiriyorsun.
Ötekileştirme önemli bir etken oluyor yani.
Tabii o adama sen iş imkanı sunmazsan, bir yere iş başvurusuna gittiğin zaman sen bunu madde kullanıyor diye sen bunu geri çevirirsen, işe almazsan o adam ne yapacak? Satıcılığa yine devam edecek, içmeye yine devam edecek. Devletin bunlara artı teşvik vermesi gerekiyor bu kullanıcılara karşı. Bence bu çok çok büyük bir
Etki yaratacak.
Ailelere nasıl bir sorumluluk düşüyor mesela? Sen mesela annen fark etti mi mesela kullanımını?
Benim annem elimde görse inanmaz içtiğimi. Hiç kimse bilmiyordu ya. Böyle üç dört kişiye söyledim sadece. Kullandığımı söyledim. Dedim ya bu benden çok şey aldı götürdü. Ben düşman gözüne bakıyorum. Bir de artık hayatım düzenli yani. Sabah altıda kalkıyorum, sporuma gidiyorum.
Mesela en çok
Kullanımın yoğun olduğu yerler neresi?
Hocam şöyle söyleyeyim sana. Hiç ummadığın kişi kullanıyor. Adam profesör doktor kullanıyor. Adam çok iyi bir mevkide kullanıyor. Bir de kullananlarda ilk iki yıl, ilk bir buçuk yıl böyle bir şeyi çok sezmezsin. Böyle hani vücudu çok etkilemez. İki yıldan sonra artık yavaş yavaş başlar. Artık işe gitmemeye başlar. Hiç ummadığın kişi yani. Böyle kardeşiniz belki kullanıyor, sizin haberiniz yok. Sinsi kötü bir şey yani. Yani yıl yıl öldürüyor. Şöyle dördüncü yıla kadar falan artık zaten kesinlikle iş olmuyor. Dördüncü yılında falan, dördüncü yıl, beşinci yılında. Bir de paranoya, şizofreni. Şimdi bize bir arkadaş vardı. Perdeyi biraz açardım diye derdik ki içeri biraz güneş girsin. Bizi izliyorlar derdi. Perdeyi kapat derdi. Bir süreden sonra artık markete giderdi. Şapka takardı, gözlük takardı. Böyle sanki biri takip, takip ediyormuş gibi onu. Hemen koşa koşa gider gelirdi yani. Bir süre sonra artık
Maddeyi aldığın kişiler seni rahatsız ediyor mu?
ya madde aldığın kişiler zaten şöyle ararsan gider alırsan, yoksa seni aramazlar ki.
Onların iletişim bulmak çok kolay mı?
Çok kolay.
Peki çok pahalı mı?
Gramı bin beş yüz lira. Bir de artı bırakmanız için güçlü nedenleriniz olmalı. Hayata sımsıkı bağlanmanız için güçlü nedenleriniz olmalı. Şimdi benim güçlü nedenlerim var yani.
Neydi mesela nedenler seni bu hayata bağlayan?
En büyük nedenim ben bir topluma bir yere gittiğimde başlık olarak girmek istiyorum. Kimse bana hani bu madde kullanıyordu. Beni bitirir yani, ben bu şehri terk ederim. Öyle değil. Gittik bir şekilde aile içerisinde, toplum içerisinde ben çıkamazdım, çıkmazdım. Yani dedim ya, insanlara böyle sarılacak bir şeyler vermeniz lazım artık. Böyle artı bir bunlara iş imkanı sunması lazım. Kaç tane böyle bağımlı olup da satıcı olup da cezaevine girip çıkmış ki kimse bana iş vermiyor. Ne yapayım?
Adam sabaha kadar dışarıda geziyor. Ona bir iş versen, salacak şey olsa. Adam da çok memnun değil ki bu hayattan. Evli barklı çocukları var, gece eve gitmiyor, sabaha kadar dışarılarda içiyor, satıyor. Diyorsun bana iki tane getir, iki gram getir. Gidiyor satıcıdan iki gram alıyor, beş yüz gram, yarım gramı kendine alıyor, bir, bir, bir buçuğu sana getiriyor, sırf içsin diyor da. Aracı oluyor. Buna iş imkanı sunsa adam bunu, bu, bu hayattan memnun değil zaten. Diyorum ya, iki üç yıldan sonra artık insanlar bırakmak istiyor. Ve cezaevine girmiş çıkanlar da zaten herkes onları dışlıyor yani. Adam iş kuruna bile giremiyor yani, hiçbir yere giremiyor.
Dışlanma meselesini çözmek.
Sana ötekileşiyor. Bunu kesinlikle devletin çözmesi lazım. Diyorum ya, artı bir vermesi lazım ya bunlara.
Peki mesela kullananlar için bir çağrın olsa ne dersin? Yani mesela bırakması açısından bir çağrı yapsan sence?
Dünyaya bir kere geliyorsun. Bence onu da, onlar da biliyorlar zaten. Böyle karanlık yollara kendilerini hapsetmesinler. Yani yeni bir sayfa açılabilir yani. Eski günlerine dönülebilir. Ben döndüm yani. Bir içenler artık bir süre sonra fiziğini kaybediyorlar. Dişler çekiliyor, dişler dökülmeye başlıyor. Şurada et met hiçbir şey kalmıyor. Sadece kemik. Mutlu değiller öyle diyeyim. Hiç mutlu değiller. Sadece bir el uzatılmasını bekliyorlar. İçenlerin hepsi yani. Doğum yaptı, çocuğu durmuyordu. İki gün hastanede kaldı diye kullanmadı, çocuğu durmuyordu ağlamak. Kadına tanıdığı bir geldi temin etti. Lavaboda içti. Çocuğuna süt verdi, çocuk öyle durdu. Doğan çocuk da bağımlı doğuyor. Doğan çocuk da bağımlı doğuyor. Abartmıyorum. Şehrin yüzde onu kullanıyordur ya. Abartmıyorum ben. Çocukla geliyor. Tesettürlü kadın kapalı. İki tane çocuğuyla gelip madde alıp gidiyor yani. O kadına bir süre sonra fuhuşa yöneliyor. Çünkü bulamıyor. Madde alamayınca nasıl ne yapacak? Evli barklı kadın. Bu bir gerçek. Günümüzde çoğumuz artık sosyo, hani sosyal ekonomikten dolayı çok mutlu değiliz. Herkesin bir sorunu var. Kafasında sorun. Gerek ailevi, gerek ekonomik sorunlar. Sen o maddeyi kullandığın zaman her şeyi unutuyorsun zaten. Sorunlardan kaçıyorsun. Adamın ailevi ilişkileri çok kötü, onu kullandığı zaman ailesi umurunda değil. Sana sorunlarını unutturup seni mutlu ediyor. Mutluluğa sevk ediyor. Sosyal hayatı da düzeltmemiz gerekiyor halk. Mutsuz toplumlar yani mutsuz insanlar maddeye yönelir yani. Çünkü mutluluğu orada görüyor. Gereksiz dedim ya, yine dönüp dolaşıp en son yere geleceğiz, siyaset diyeceğiz. İnsanların hayatını iyileştirmek gerekiyor yani. Sonuçta dünyaya bir kere geliyoruz. Pozitif ayrımcılık uygulamanız gerekiyor. Kişi kafasında bitirmesi gerekiyor ya. Sen o arkadaş çevreni tamamen silmen gerekiyor. Sen şimdi kullanan birine suçlu muamelesi yaparsan, anlatabiliyor muyum? Ben gidip kullanayım diyeceğim. Beni ne yapacak? Polis eşliğinde oraya götür, buraya götür. Bana suçlu muamelesi yapıyorlar. Ben bu durumları yaşamak istemiyorum. Ben zaten kafada sorunlarım var artık. Korkularım var, takip ediliyorum, şu bu. Sen bana suçlu muamelesi yapıyorsun ben kullandığımda. Anlatabiliyor muyum? Devletin bana böyle polis değil de ne bileyim bir psikolog, daha böyle şefkatli bir meslek grubu olabilir. Yanımda olacak. Bir psikolog eşliğinde, anlatabiliyor muyum? Sen beni böyle telsizli araçlarla sağa sola götür, hastaneye götür, tahlil al, şunu bunu al. Olmaz yani. Sen bana ne yapacaksın? Bir psikolog. Ben karar verdim de şimdi. Ben gittiğim zaman devlet orada beni kucaklayacak. Polisle değil bu. Devlet beni bir psikologla karşılayacak, kucaklayacak. Eve hapsediyorlar yani şey gibi, açık cezaevi gibi. Bunlar da bence çözüm değil ha. Ben dediğim yöntem, şahsen ben öyle olmak isterdim. Hani devlete gideceğim, diyeceğim ki Ben kullanıcıyım, bırakmak istiyorum. Orada benim psikolog beni bir güzel kucaklayacak. Hoş geldin kardeşim diyecek. Beni güzel kucaklayacak. Biri bana sevgi vermesi gerekiyor. Çünkü ben maddeyi kullandığım zaman zaten her şeyden uzak kalmışım. Sevgiden, şefkatten. Böyle sokak kedisi olur ya, sevdiğin zaman böyle başını eğer şey yapar. İnsanların sevgiye şeye ihtiyacı var yani. Sevgi bence her şeydir. Bence ürkütücü yani. Bir de dosyana düşüyor bunlar. Daha önce madde kullanıyordu. İnsanlar bunlardan kaçıyor işte yani.